Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte termodinamik Taurus kombide resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kombide R harfinde olan düğme, reset yazan düğme, çevirimi olup R konumuna getirilen düğme, alev işareti üzerine çarpı işareti olan düğme varsa eğer resetleme işlemini bu düğmeler yardımıyla yapılır. İşlem gayet basittir. Kullanıcı olarak servis yardım almaksızın işlemi kolayca yapabilirsiniz. İşlemi yaparken birkaç saniye kadar reset düğmesine basmanız veya çevirdiğiniz konumda tutmanız yeterli olacaktır. Kombi bu durumda kendi kendine kapanıp açılacaktır. Açıldıktan sonra kombinizdeki bazı arızalarda çözümlenme olabilir. Çözümlenme olmazsa termodinamik çağrı merkezi ile iletişime geçip yetkili servis talep edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte termodinamik Taurus kombide resetleme işleminin nasıl yapılacağını anlatmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.